Arkadaşlar merhaba, ben Yaşar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere TURKCELL'de bedava internet yapmayı göstereceğim. Öncelikle gerekli program Droid VPN, şöyle zaten ilk başta gördüğünüz gibi. Bunu Play Store'dan indirebilirsiniz. APN ayarlarınız normal olacak. Bu arada eğer sizde bağlanıyor ve hiçbir şey girmiyorsa bunun çözümünü de göstereceğim sonlarda. Şimdi öncelikle hesap kurmanız lazım. Hesap kurmak zaten kolay. Şuradan Sign up for free deyin arkadaşlar. Ama Gmail hesabınızla kurmanız lazım. İşte 10 minute mail, yani 10 dakikalık e-posta adresleri falan açamıyorsunuz. O yüzden hani telefon ayarlarından falan hesaplardan böyle birkaç tane açın Gmail. Mesela ben şu şekilde yaptım. Mesela kkksnak diye bir kafadan bir isim, kullanıcı ismi yarattım. Ona işte 2 ekledim, işte 3 ekleyerek falan. Bundan bir sürü hesap açtım. Eğer biri bitiyor, biterse diğerine geçiyorum. Ve günlük olarak zaten hani yenilendiği için internet sınırı falan. Bu şekilde günlük olarak istediğim kadar girebiliyorum. 6-7 tane hesap var. Size de bu şekilde yapmanızı öneririm. Daha rahat oluyor. Hesabınızı açtıktan sonra hemen settings'ten ayar yapacağız bir iki şeyde. Şimdi UDP settings'e girelim. Buradan choose UDP mode'a tıklayıp mod 1'i seçiyorsunuz. Hemen geri çıkalım. VPN Connection Settings'e gelelim. Buradan root, Run as root'a tıklayın. Bir de Use VPN Service API var. Tıklayın buna. Eğer sizde root yoksa bunu kapatın. Eğer hani root yoksa olur mu bilmiyorum. Ona göre deneyin siz de. Eğer root varsa direkt açın bunu. Onun haricinde eğer burada başka bir şey açıksa falan kapatın. Hani ilk böyle ekranda. Ona eğer aşağı inmeyin yani. İlk gelen ekranda böyle bir şey başka açıksa onları kapatın. Aşağıda zaten bir tek auto reconnect bir de enable MTU scan var. Bunlar lan kapattık ha. Bunlar açık kalacak sadece. Ondan sonra hemen gelip bağlan diyelim. Bir server seçin buradan. FYT bağlanana kadar. Zaten bir 2-3 denemede bağlanıyor, evet. Şimdi hemen önceki hızına falan bakalım. Ne kadar indirme hızı falan. Evet, zaten bayağı hızlı olduğu belli oluyor. Mesela hemen şöyle Enes Batur'un bir videosuna bakalım. Sesi kısayım. Gördüğünüz gibi HD bir şekilde açıyor. Şu sol en üstten indirme hızını falan da görüyorsunuz şu anda. Bayağı hızlı. Bu arada şeye göre de değişiyor mesela. Serverlara göre değişiyor bu arkadaşlar. Mesela şimdi mesela habire lan kafam karıştı. Mesela başka bir server'a bağlanalım. Aynı hızı göstermeyecektir. Şimdi bir daha bakalım.
Gelirse hemen. Gördüğünüz gibi diğerini de hemen yüklemiştim. Bunu da biraz geç yüklüyor. Yani neyse işte siz benim dediğimi anlamışsınızdır. Şimdi size sorunun çözümünü göstereceğim. Biliyorsunuz hani eğer sizde böyle bir sıkıntı varsa hani bağlanıyorsunuz ama hiçbir şey giremiyorsunuz. Yine ayarları tekrar bağlıyken yapın. Bakın UDP settings'e işte choose UDP mode, mod 1'i seçiyorsunuz. Geri gelin. Buradan VPN connection setting, bunu kapatıp açın işte öyle. Bu şekilde yapın. Girmezse tekrar bağlantıyı kesip bağlanın, birkaç dakika bekleyin. Eğer olmazsa artık telefonda falan sıkıntı vardır. O kadarını da ben bilemem artık. Bakalım tekrar deneyelim, gelecek mi? Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle bir video açmayı deneyelim hemen. Gördüğünüz gibi mesela bunun hızı bayağı yavaş. Yani ona göre server değiştirin. Size göre en hızlı server hangisiyse ona bağlanın. Mesela bana göre şu free server 7 daha hızlı. Ya bölgesel de olabilir herhalde, bilmiyorum ama gördüğünüz gibi full, genellikle bu full oluyor niyeyse. Bir de 8'e de bakalım ona göre artık. Ulan bu ikisi var ya hep full ya. Tamam neyse. Evet arkadaşlar bu kadardı. Bu şekilde bedava internete girebilirsiniz. Eğer video size yardımcı olduysa videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sorun çıkarsa yorum atın. Bakarım eğer çözebilirsem, anlayabilirsem çözmenize yardım ederim sorunu. Görüşmek üzere.